Ne diyorsun?
Şiştik şiştik vallahi göbek kaldı.
Ne yedin sen? Trabzon hurması mı yedin bu kadar?
Göbek kaldı göbek kaldı. Çaylar gelse de şey yapsak.
Dik niye çekiyorsun?
Çaylar gelse de şey yapsak, kessek ya. Göbek aldık, hakikaten göbek aldık. Yok tahta. Ha buraya.
Dayı ne yapıyorsun?
Göbek göbek.
Bu kadar enerjiksin saat gecenin saat.
Antrenman.
Ulan dört te- tabak tatlı yedi herhalde elin alıp kalkacak da patlay şimdi.
Antrenman.
Sanki,
Vallahi eve duran değil ya çok yemek ya. Hakikaten doğru değil.
sanki Trabzon hurması yemişsin gibisin.
Trabzon hurması götür bir tane yiyeyim kar.
Bak.
Faydası çoktur yemin edeyim sana.
Ne dedin ona?
Ha oraya internete bir bakıp kaç türlü faydası var.
Nere var faydası?
İnternete gir okuyayım olar bir bak ne var. De, de ki Trabzon hurmasının e, Trabzon hurması hangi vitaminleri taşıyor bir bak ne değilse.
Faydalar.
Bir yaz gir bak.
Ben o kadar beceremem daha yani. Sen bildiklerini say da varım.
Ama ben çekeyim sen bak.
Bildiklerim bilmeyeyim ki oraya değiller de.
O okusun olar. Okuyacak mısın olar Ahmet?
Bakayım.
Ciroları yaz de ki Trabzon Trabzon hurmasının de tamam mı? Trabzon hurması e, ne vitamini taşıyor? Ne vitamini taşıyor?
Ne vitamini taşıyor?
He. He. Ve bir bak bir bak kaç çeşit taşıyor. Ola bir acayip yazılı da. Gir peşeye.
Trabzon hurması ne vitamin taşıyor?
He, gir.
Ahmet profesör sensin de sen söyle olara.
Göstermedim ya. Nasıl göstermiyor ya?
Trabzon hurması ne vitamin taşıyor? E vitamini diyor.
Ne esi ya? Ver bana bakayım. Öyle değilim ya.
Ya
Trabzon hurması ne vitamini taşıyor?
Bismillahirrahmanirrahim, telefonun ödü patladı.
Ulan bir durumda cümlenizi de alayım. Trabzon'un ne vitamini taşıyor?
Ay o kadar niye bağırıyor?
Dur da ulan.
Ha.
He.
O kadar.
Gözlükleri ver bana onu. Bak Trabzon hurması faydaları nelerdir?
Ha bravo.
Trabzon hur Trabzon hurması sağlık için faydalı tüm ee, ver bakayım abi gözlükleri.
Ah.
Gözler görmüyor ki bizim Osman ya. Ha. Trabzon Trabzon hurması sağlık için faydalı tüm antikostinonlar. Oğlum anda antikostinonlar bulundu bulunun durun e, lütfen e, likoponi luteni dur luteni likopon kiripoton ya nedir abi ne yazar?
Kripto
Ya
kripto kısantın
Kiripoton kasanitini ne?
kasantin kasanti
Ahmet, hangi dili konuşuyorsun?
Kasantin. Ya bir dakika, doktor yazısıdır o.
Z Z Kandeva
Zea kas kasanitina yok kasan kasantina B T karoten ve A vitamini ve B bedenini direncini arttıran bütün vitaminleri sahiptir.
Kandeva.
Bütün vitaminlere sahiptir.
Buyur dayıcım.
Evet.
ya sen onun Türkçe açıklamasını bir söylesene bize.
Evet, Trabzon.
Onu boş ver şimdi.
Oku bakayım ne dedi, ne değilse.
Türkçe açıklamasını söyle.
Bir dakika Osman okusun.
Türkçe.
Trabzon hurması sağlık bakım, bakımından pek çok faydalı bulunan bir meyvedir.
Evet.
Havaların soğuması ve kış mevsiminin yaklaşmasıyla Trabzon hurması pazar ve manav tezgahlarında kendisini göstermeye başladı.
Ha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Onu deme.
Ha, faydalar nelerdir?
Vit vitamin. Ha.
Göz sağlığına destek olur.
Evet.
Cennet hurması antioksidanlar sayesinde bilhassa yaşlıların göz sağlığı mevzusunda oldukça faydalıdır.
He oku hadi bakayım, hadi okumuşsun. Beni güleyim. Evet, vitaminlerine can.
Trabzon hurması sağlık için faydalı tüm antioksidanları bulundurur.
Evet. Evet.
Lutein, likopen, kripto, ksantin, zea, ksantin, beta, karoten, A vitamini ve benzeri bedenin direncini artıran bütün vitaminlere sahiptir.
Evet. Evet. E buyurun, ben yanlış mı okuyordum onu?
Bakır deposudur.
Ya
C vitamini kaynağıdır. Hazma iyi gelir. Kalp sağlığına etkilidir. İçerisinde bulundurduğu yüksek lif hipertansiyonu engelleyip kalp sağlığını da korur.
Ya ben sana ne diyelim karı, ye diyelim sen.
o hipertansiyon engeli.
Buyur. La sen ne diyorsun ya?
Bağışıklık sistemini güçlendirerek rahatsızlıklara karşı koruma sağlar.
Ama senin Türkçe açıklamasını söyledi Ahmet abi. Bunları bilmen lazım da sana.
Yüksek oranda karbonhidrat bulundurmasından dolayı şeker rahatsızlığı olan kişilerin günden yarım Trabzon hurması tüketme tavsiye edilir.
Buyur. Ha, fazla yemeyeceksin.
Şeker hastası olur.
Hazma ilgili içerisinde bulundurduğu yüksek lif sayesinde mide ve bağırsak sistemi düzenli çalışmasını sağlayarak kabızlığı önler. Ayrıca irritable bağırsak sendromu önler.
Bol bol osurursun ya akşama kadar.
Kilo verdirir. Trabzon hurması çok az yağ bulundurduğundan dolayı kalorisi düşüktür. Bu sebepten zayıflamak isteyen diyet listesinde yer alır.
Ben sana ne diyorum, bana inanma hele bunlar ya.
Şeker hastalığı için faydalıdır. Şeker hastaları kısa zamanda açlık hissedilebilir ve bu durumla çok sık karşılaşılabilir. Bulundurduğu zengin lif nedeniyle cennet hurması açlık düzeyleri bulundurmak için tercih olur.
Ha.
Bağışıklığı güçlendirir, enerji verir, karaciğeri temizler, karaciğeri temizler, kırmızı kan hücrelerini arttırır.
Ha buraya, ha bu bak da. Ha bu.
Cennet hurması pekmezi yapın.
Oo, hem de karaciğeri de temizliyor.
Bak pekmezi de varmış dayı bunun.
Pekmez nasıl oluyor dayı?
Tamam yapmışım. Var.
Allah Allah.
Ana yemin edeyim var ya, böyle bir meyve olmaz ya. Bu ne?
Dayı sen bunu İstanbul'da kadar yiyor muydun?
Osman abini tut.
İstanbul'da nereye bulacaksın bunu?
Pekmezi de götüreyim bak.
Buydu doğalda.
Bu Trabzon ve Rize'de olur. Aynen.
Ula buydu doğalda bizim koca karı yemez yemez alıştırdım onu. Ya ye. Bağırsaklara iyidir kardeşim. Bunu doktor oraya.
Ha. Şimdi sen Türkçe açıklamasını yap bize, insanlar da dinlesin.
Sen bir Laz usulü, Laz usulü dayı.
Doktor oraya dedi. Ben size uşaklar videoya diyorum ki dört tane Trabzon hurması yiyin günde peş peşe değil. Bunu şaka demiyorum size. Gerçek diyorum. İnternete girin bakın. Hastalığa ne diyeyim?
Korona.
Bağırsaklardan bahsediyor ha.
Yok yok bu hastalığı.
Korona.
Hayır ko tamam korona hastalığını ne e, e.
Covid.
Ya doktor bir şey değil ya, iç bağışıklığın mı güçlü olacak değil.
Ha ha.
Ha, bağışıklık sistemi.
Bağışıklığın.
Bağışıklık sistemin güçlü oldu mu ama seni değil mi bu?
Ha, ha. Evet. Bak ha pekmez.
Ha bak aha aynı hurmanın pekmezi ha, ha bunun pekmezi bak ha.
Allah Allah.
Bak ha bunun ha bunun pekmezi ha bak. Bak bak ha. Yani bu hurmanın pekmezini etmişik buyur. Bak bak.
Laz dayıdan.
Böyle bir şey olmaz ya. Yemin edeyim sana böyle bir şey olmaz ya.
Kabul edelim bir daha ben alayım.
Ama Ahmet faydalarını sen bir daha oku istersen.
Faydalı yani aynı da Güney ya.
Aynen.
Zannediyor öyle yazmaya da öyle, aslında öyle yazar. Piromet bir şey de değil işte. Hoş Türkçe demeyin. Öyle değil. Ha bir tane de verdim bana. Bunun pekmeze sürdüm var ya. Hep ağzım buruşturucu. Nasıl verdiniz onu bana?
E pekmezi de reklam et dedik sana.
Ee, ettik lan.
Onu da pişirsin.
Ee, ee.
Abi pekmez çok güzel ya. Vallahi billahi.
Peki pekmezi nasıl yapacaklar?
Sen ne diyorsun lan?
Onu diyebilir misin?
Pekmezi de sen anlat onlara da. Kadınlar var, izleyen seyircilerimiz var.
Ha.
Nasıl söylüyor bu?
Dut pekmezi.
Evet anlat. Göster pekmezi. Göstererek anlat. Kadın seyircilerimiz var.
Abi yok maşallah ya.
Ha. Anlatayım. Gerçekten anlatayım.
Anlat.
Pişirsinler.
Evet.
Bak hurmayı dalından toplandıktan sonra bir kazana dolduruyorsun temizledikten sonra.
Evet.
Biraz pişiriyorsun onu.
Evet.
Pişirdikten sonra onun içine biraz kireç, bir iki kaşık kireç katıyorsun.
Dur.
Hurmayı pişiriyorsun ya.
Tamam anlat sen onlara anlat yani.
He.
Ha.
<laughs> Ya sen sağa bakarak anlatayım ki.
Ya bana bakma ben sigara içeyim. Sen şimdi onu anlat da hakikaten.
Gerçekten hurmayı pişirirsen içine e, iki kaşık kireç katıyorsun.
İyi.
Kireç onu e, içinin şeyini var ya, şu şunları.
He.
Onlar piştikçe o kireci kattığın zaman toplanıyorlar bir yere.
Evet. Evet.
Suyunu suyunu veriyor. Suyunu bir yere sıkıyorsun.
Evet.
Ondan sonra O suyun başka kazana alıyorsun. Biraz az bir şeker katıp pişiriyorsun. Pekmez şeklinde. Tabii bir yarım limon da katıyorsun. Pekmez şeklini alıyor işte.
Mesela iyi ki dedik sana hurma ettim pekmezini anlat.
Sadece sen çok güzel anlattın onu Ahmet.
Tamam da bunu biraz,
Yararlarını. Ben de
Bak
biraz da
yapılışını anlattım.
kavga yok, kavga yok, kavga yok.
milletin anlayacak şekilde anlat kardeşlerim diyeceksin.
Siz hiçbir şey anlamadınız mı?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Osman demin anlattı faydalarını, anladın mı bir şey? Ben ben hiçbir şey
Oydu aynı
Ama
anlamadım Ahmet.
yazay, oraya aynı yazay, oraya aynı yazay.
orada orada İngilizce kelimeler yazıyor. İngilizce kelimeler.
Ama olay Türkçe'ye çeviriyordu oğlum.
İngilizce kelimeyi ben nasıl okuyacağım Türkçe?
Onlar Türkçe'ye çevirdi zaten.
<laughs> Adam, adam, adam Türkçe'ye çeviriyorlardı ola.
Ya Allah'ın seversen anlatsana bir ya. Yok o yalan okumayayım onu, versene bak.
Vallahi ben yapılışını Türkçe anlattım. Sen maalesef hiç
Bak şimdi.
Karı yanlış okumayayım ha, orayı öyle yazay.
anlatamadın. Ha. Bak şimdi.
Bakalım dayı.
Ama Türkçe'ye çeviriyorlardı ola Ahmet abi.
Ulan bak şimdi.
Dur söyle dayı. Söyle.
Trabzon hurmasının, Trabzon hurması hangi faydaları taşıyor?
Adam akıllı. Adam. Adam akıllı söyle.
Telefon o kadar çok bağırmadı.
Ulan bir sus.
Aha.
An, antikisin anetiksiden. Ha buraya şimdi ne yazıyor?
Antioksidan.
Ya arkadaşlar ha bak ona buraya ne yazıyor bak. İyi göster oraya bak. Yalan mı okuyorum ben şimdi?
Tamam ya doğru okuyorsun da sen anlaşılacak gibi okunu devam et.
An, antioksiden.
He. Antoksinle devam et.
Antioksidan kaynağıdır.
Nedir?
Trabzon hurması sağlık için e, faydalı tüm e, antioksidanları
Ya sen Türkçe açıklamasını söyle.
bulundurur. Bir dakika lütfen. E, lutein, likopen, kripoto. <laughs> Ya öyle yazaydı ola kripoto. Kasantin, zea, zea kasantinin, beta, porton ve A vitaminleri taşır arkadaşlar.
He.
Bakın yanlış mı okudum? İyi, iyi çek o yazıyı. Oynatma okusun neni.
Tamam yazı doğru da sen Ahmet çok zor okudun onu.
Türkçe
Bir de şuraya gir dayı.
Yahu zor ok.
açıklamasını söyleyecek. Türkçe açıklamasını.
Ben şimdi hurmanın yapılışını
Ah.
Bir dakika dur
Aa,
anlatmaya çalıştım, onu mu
dur.
şimdi dayı nasıl
kestin?
Bir dakika şimdi ben sadece.
söyleyeceksin ki merak. Ben sana şimdi diyeceğim dayı. Ah, ah buradan başla dayı.
Nedir o?
Ha buradan, şuradan başla. C vitamin kaynağı.
Ha, pekmezin yapılışını sen anlatsana.
Bir dakika.
O şuraya oku.
C vitamini kaynağı. Önemli bir C vitamini kaynağı olup vücuda enfeksiyonlara karşı korur. Bak vücudu enfeksiyonlara karşı korur diyeyim size. Bana inanmıyor musunuz siz? Ve vücut direncini arttırır. Bu bu direncini arttırıyor da faydalı.
Ne demek istiyor dayı?
Bu Bakımdan Trabzon hurması oldukça yararlı bir besindir. Ana buraya resmini de gösteriyor arkadaşlar. Girin internete bakın. Ben size diyorum gidin marketlerinde şeylerde alın bu hurmayı. Ben hurma satmayarım ha. Ama ben size doğru şeyi diyorum yani.
Şu var bir de dayı. Mide ve bağırsak sorunlarına karşı ideal.
Mide bağırsak sorunlarına karşı ne nedir o? Likapa mıdır o?
Yok. Kalp sağlığına kalkan oluşturur.
Ula her şeye yararlı diyeyim sana. Ha, bunun işini bizim karı doğrudur. Hurmadan reçel etti arkadaşlar. Etti de nasıl anlatayım size? Yani yani ilk sefer böyle kameraya konuşuyor ya, onun için biraz heyecanlandı herhalde.
Hiç de heyecanlanmadım ama sen kafamı karıştırdın.
Karıcığım onu bir daha anlat. Güzel bizim bacılarımız da anlasın onu.
Daha anlatmayayım.
E, tek tek anlat sen hadi.
Anlatmayayım şimdi, vazgeçtim.
Vallahi diyeyim sana tek tek anlat onu.
Yok yok anlatmayayım anlatmayayım.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Şimdi hurmayı, hurmayı normal yıkadılar, kazana doğradılar böyle.
He doğru Adile.
Soyayım ile kabuğunu.
Soya ile.
Ha öyle desene bak soyaysın.
Ha, soymasan da olur. Onun önemli olan suyu.
Ha soy soyma hurmanı yıka, kazanın içine koy.
Suyunu da almak için iki kaşık kireç kataysın ona pişirirken.
Normal kireç.
He.
İki kaşık kireç.
O nasıl peynir edersin de şey korsun da peynir bir yere toplanır.
Ha tamam. Evet.
Hurmanın şeyini bir yere toplay o zaman o kireç sadece suya ayrılığından yani. Anladın mı?
Ha tamam.
De, ne değil?
Su koyun mu yani hurmaları koydum? Az bir şey su koyun derler.
Tabii işte pişirirken çok az su koy.
Şeker koysun mu?
O suyunu aldıktan sonra pişireceksin, şeker koyacaksın.
Çok az yani. Az koysun.
Bana sorarsan ben çok korum da işte. O dut pekmezine benzetmesinleyin de.
Çok koymayın hemşerim. Siz az koyun. Ve ve sağlıklı bir reçeli deyin yiyin. Hepinize saygılar, sevgiler. Asmalık tesislerinde.
He, ne oldu?
Laz dayi tesislerine.